Şimdi finansal sistemin üç temel fonksiyonu var. Kredi üretim mekanizması finansal sistemin en önemli özelliği. Kredi mekanizması tamamen finansal sisteme dayanıyor. Ödemeler sistemleri, E F T olsun, çek, ta-, çek, çek takas sistemleri olsun, kredi kartı meselesi olsun, finansal sistemin ürünü ve finansal aracılık. Fon arz edenler, fon talep edenler. Bunların temsil edildiği üçlü yapıya biz finansal kesim diyoruz. Çok duyuyorsunuz finansal istikrar. İşte finansal istikrar dediğimiz şey bu aslında. Bu üçlü fonksiyonun, işlevin sorunsuz bir şekilde yerine getirilmesi finansal istikrar denen şey bu. Bankalarda bağımsız denetim yapacak şirketleri B D D K belirliyor. Buna ilişkin bir yönetmeliğimiz var. Bu listeyi açıklıyor. Tekrar askıya alma ve geri alma durumları da olabiliyor. Kim bağımsız denetim yapacak bankalarda onaylanır, listelenir. Bunların yapacakları denetimin çerçevesinin kuralları belirlenmiştir. Yazacakları rapor, raporun formatı bile vardır. Mesela ben size burada başlıklar şu yaptım. Bu bizim bağımsız denetim, bankaların bağımsız denetim raporlarında bunları görebilirsiniz. Bu başlıklarda olmayabilir. Sermaye yeterli diye başlık var ama mesela aktif kalitesi demez kredi riski der. Likidite riski der. Orada kur riski der. Yani bu başlıkları bizim bağımsız denetim raporları içerir. İyi bir başlangıç noktası neticede karar alıcılara, piyasa oyuncularına, ekonomiye yön veren kişilere bilgi üretiyorsunuz. Burada bu bizim gene kurumun web sayfasından. Şu an otuz iki tane aktif bağımsız denetim kuruluşu var. Yalnız bunun yedi tanesi bilgi sistemleri denetimi, yirmi beş tanesi finansal denetim. Burada yeri gelmişken bu bilgi sistemleri denetimine de girmemiz gerekiyor bence. Bizim aslında esas branşımız muhasebe finansal denetim ama bu bilgi sistemleri denetimi çok önemli. Yani hani o yapay zeka yerimizi alacaktan daha önemli bir mesele. Bazen duyuyorsunuz, kamuoyuna yansıyor. Bilmem nerede sistem kesilmiş, iki gün gelmiyor, bir gün gidiyor. Çünkü milyonlarca işlem var. Dolayısıyla bizim B D K'nın bilgi sistemlerine ilişkin bir yönet-, düzenleme şeyi de var. Çerçevesi de var. Ben buraya almadım onu. Hem kanunda hem de yönetmeliklerde, tebliğlerde ona ilişkin bir düzenleme çerçevesi de var. Eğer belki bir sonraki toplantıda bu, bu bilgi yönetimiyle, bilgi yönetimi denetimiyle, bilgi sistemleri denetimiyle muha-, finansal denetimin etkileşimini belki konu olarak size önerebilirim bunu. Çünkü çok önemli. Gelecek burada. Yani zekanın bağımsız denetçileri yerine almasından ziyade gelecek finansal denetimle bilgi sistemleri denetiminin etkileşimi nasıl olacak? Ne kadar bilgi sistemlerine gireceğiz? Birbirine ne kadar etkileyecek? Esas gelecek bence orada o tartışılabilir.